Selahattin Demirtaş'ın sosyal medyadaki pusula paylaşımının ardından HDP'den de dikkat çeken bir açıklama geldi. İstanbul Sultanbeyli'de konuşan HDP eş genel başkanı Pervin Buldan, yakın zamanda destekleyecekleri Cumhurbaşkanı adayının ismini paylaşacaklarını söyledi. O açıklamadan birkaç saat sonra CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun sosyal medyadan yaptığı paylaşım dikkat çekti.
Türk ile Kürdü kardeş yapan kader var. Kader bizi bir araya getirdi. Kader bize kardeş olun dedi. 3-5 oy için kardeşliğe kimsenin zarar vermesine asla ve asla izin vermeyeceğim.
Özellikle Kürtleri inkar etmeyen, Kürtlere yapılan baskılara itiraz edecek olan bir Cumhurbaşkanı adayına oyumuzu vereceğiz.
İsmini söylemedi, tarif etti. Tam da CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun sosyal medya hesabından yaptığı Kürtlere yönelik açıklaması gündemdeyken HDP'den de Cumhurbaşkanı adayı çıkışı geldi. HDP'li Pervin Buldan bayramdan sonra desteklenecek adayın kim olduğunu duyuracaklarını söyledi.
Bu ismi önümüzdeki günlerde telaffuz da edeceğiz. İsmini size açık açık söyleyeceğiz. Merak etmeyin.
HDP Cumhurbaşkanı adayı çıkarmama kararı almıştı. Gözler kimi destekleyeceklerine çevrilmiş, İbre CHP lideri Kılıçdaroğlu'nu gösterirken HDP eski eş başkanı hala Edirne cezaevinde tutuklu bulunan Selahattin Demirtaş'ın sosyal medya hesabından yapılan paylaşım dikkat çekti. O pusulada Erdoğan ve Kılıçdaroğlu resimleri yer aldı. Diğer iki aday Muharrem İnce ve Sinan Oğan'ın resmi yerine de Erdoğan'ın resmi bulunuyordu. Hesaptan yapılan paylaşımda matematik açısından oy pusulası aslında böyle, oyunu heba etme ifadelerine yer verildi. O paylaşıma Sinan Oğan yanıt verdi. Doğrudan Demirtaş'a seslenen Oğan, senin kafan matematikteki bir tek bölme işlemine çalışır. Senin aklın bu işlere ermez. İşine bak, bize bulaşma. Unutma, matematikte çarpma işlemi de var ifadelerine yer verdi.